Gölge Kitaplığı. Karanlıkla aydınlığın arasında bir yerde, sadece unutulanların bulabildiği gizli bir kütüphane vardı, Gölge Kitaplığı. Bu kütüphane, içinde hiç yazı olmayan kitaplarla doluydu. Sayfalar boştu, ta ki biri onları okuma cesareti gösterene kadar. Bir gece, ailesi tarafından unutulmuş ve bir yetimhanede büyüyen Elen, rüyasında bu kütüphaneyi gördü. Ertesi sabah, ayakları onu farkında olmadan şehrin en eski harabelerine götürdü. Orada, çatlak bir duvarın arkasında, sisle kaplı bir kapı buldu. İçeri adım attığında kütüphane nefes aldı. Raflardan tozlar yükseldi, boş kitaplar hafifçe titreşti. Elen bir tanesini açtığında, sayfalar kendiliğinden dolmaya başladı ama bu onun hikayesiydi. Yaşadıkları, hissettikleri ve geleceği. Kitap şöyle diyordu: eğer son sayfaya kadar okursan, yazgını değiştirebilirsin. Elen, kitapta yazanları okudukça, unuttuğu anıları, bastırdığı korkuları ve içindeki gücü hatırlamaya başladı. Son sayfaya geldiğinde bir seçim yapması gerekiyordu: eski hayatına dönmek mi, yoksa kitapların yazıcısı olmak mı? O an, tüm boş kitaplar parladı. Elen, kalem gibi bir ışık tuttu eline ve ilk kez bir kitaba başlık attı. İlk hatırlayan. Artık gölge kitaplığındaki her unutulmuş ruh, onun kaleminden yeniden doğacaktı.